Tamam, beni izle. Ve sakın dediklerimden çıkma. Kötü bir şey olursa dediğimi aynen yap.
İşler sık sık kötü gider mi?
Ne? Başka ne zaman bunu yapabilirim ki?
Hey, oyun başlıyor.
Pekala, onlar yokken biz ne yapacağız? Hastanede mi bekleyelim? Burada her şeyi hazırlayalım mı?
Hayır hayır. Tam olarak ayrıldıkları ana dönecekler.
Dur, gidecekler ama bize göre hiç gitmemişler, öyle değil mi?
Evet tamam, yolculuğu garip değil mi?
Başlıyorlar. Bol şans.
Hazır ol. Şimdi.
Doğru yerde miyiz? O Savitar mı?
Evet, bu. Gidelim.
Çok az vaktim kaldı. Eğer ben öleceksem sevdiğin her şey de ölecek. Anladın mı?
Olamaz.
Yükselişe bu kadar yakınken yere düşmek nasıl bir duygu ha? Şimdi anladım. Yazılmış. Hiçbir şey yazılmamıştır.
O da neydi?
Zaman hayaleti, zaman çizgisini korurlar. Onları uzaklaştırmalıyım. Nora, parçayı sen almak zorundasın, tamam mı? İlk geldiğimiz ormanda buluşalım.
Anne?
Aldın mı?
Evet aldım.
Zamanında hız gücüne getirdiğin için aferin.
Kolaydı. Baba, Savitar.
Doğru zaman 2016.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Zoom ve Volley ileydi. Hızımı kaybetmek üzereyim. Gidelim.